Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün e, Türkiye'nin çok sevdiği Passat modeliyle beraberiz. iki bin on yedi model bir dört benzinli bir aracımız. E, fiyat olarak çok gündemde olan bir araç. Çünkü prestij olmasına rağmen fiyatı bayağı yüksek. E, incelemeye başlayalım. Motor kapısını açarak başlıyoruz. Evet, nerede bu? Gözükmüyor. Bulamadım. Aa, bulamadım. Ah, buradaymış. Şöyle amortisörlü bir bagaj kapağımız var zaten. Gördüğünüz gibi motorumuz küçük. Onun dışında akümüz falan. Başka da bir şeyimiz yok. Yalıtım bayağı sağlam gördüğünüz gibi. İçeriye çok ses almıyor. Şöyle kapatalım. İçine doğru geçelim. Bagaj. İçine geçmeden önce bir e, anahtarını göstereyim şöyle. Hatta bagajdan başlayalım. Şurada bir reflektörümüz var. Bagajımızın altında yedek lastiğimiz var ama gösteremiyoruz. <laughs> Bir saniye. Gördüğünüz gibi. Şu Volkswagen logomuzdan açılıyor zaten. Onun dışında içine geçelim. Evet, aracımız Trend paket. Gördüğünüz gibi şöyle bir ekranımız var. Üstünde analog saatimiz var. Bu artık kalktı zaten, Passat yazısı geldi. Hayalet ekranımız yok. Normal sıradan bir ekranımız var. otuz binde aracımız. Onun dışında otomatik farımız yok. Kendimiz ayarlıyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle küçük bir kadife kaplı e, çekmece yapmışlar. Onun dışında bagajımızı kapımızdan açabiliyoruz. Isıtmalı aynamız var. Buradan ayna ayarı yapıyoruz. E, dört cam otomatik, bir de ayna kilidi. Onun dışında buradan da kilitlenip açılabiliyor. Şöyle ekranı gösterelim. Onun üstünde dörtlü flaşörümüz var. Ee, ekran bayağı akışkan bir yapıya sahip. Gördüğünüz gibi şöyle. Altında dijital klimalarımız bulunuyor. Araç start stop. Bir kere basınca çalışıyor. Start stop'u açıp kapatmak var burada.
Şöyle zaten D S G şanzımanımız. Stop edelim. Otomatik el frenimiz var. Auto hold var. Onun dışında şöyle kol dayamamızı gösterelim. Passat'a göre çok küçük bir kol dayama. Şöyle yine kadife kaplı içi. Burada küllüğümüz var. Şöyle açtığımızda e,
Kitap.
kitapçığımız var. E, onun dışında burada S D kart girişlerimiz var. E, soğutmalı ve ısıtmalı bir e, torpidomuz.
Torpido.
Kadife kaplı gördüğünüz gibi zaten burası da. Gayet hoş detay bunlar. Onun dışında şöyle arkaya geçelim. Bir boy mesafemizi ölç-, ölçelim. Gayet büyük bir, e, boy ve diz mesafemiz var gördüğünüz gibi. Benim boyuma göre ayarlı ve gayet geniş. üç kişi gayet normal sığabilir. Burada da klima, e, tuşlarımız var, ayarlama. Şurada bir tane U S B çakmaklar koymuşlar. Onun dışında şöyle burayı da gösterelim. Burada kadife kaplı. Bir tane su sığar ama ikincisi sığamaz diye düşünüyorum. Onun dışında şöyle çıkalım, arabayı anlatalım. Evet, sürüşe geçelim ve arabanın, e, özelliklerini aktarayım ben de size. Şöyle kamera düşmeden gidelim. E, aracımız bir dört, e, Trendline Blue Motion motorlu bir araç. Şöyle bir geçeyim. Düz yola çıkayım, anlatmaya başlayacağım hepsini. iki bin on yedi model. E, otuz bin kilometrede. Gayet temiz bir araba. Kazası belası yok. Ee, D S G şanzımanlı. Önden çekişli. Ee, yüz yirmi beş beygir. Onun dışında altı nokta sekiz ila dört nokta dört, e, fabrika verisi var yakıt olarak. Ama fabrika verisi hiçbir zaman tutmuyor yerini. Kasisten yavaş geçiyorum ki kamera çok sallanmasın. Ee, onun dışında dokuz nokta yedi sıfır yüzü varmış. Aracımız yine hızlı bir dört bir araba olmasına rağmen bu tonda bir aracı kaldırıyor ve hızlı gidiyor. Basınca gaza şey yapıyor yani, arkaya yaslıyor. Hatta bir deneyelim şöyle.
<laughs> Gördüğünüz gibi <laughs> bayağı yasladı. Ee, onun dışında ne var? Sayayım. Ee, başka başka. Yokuş kalkış falan hepsi var zaten böyle arabalarda. Start stopumuz var. Anahtar, anahtarsız giriş çıkışımız var. Onun dışında ne var? Ee, elektronik klimamız var. Far ayarlarımız falan elektronik zaten. Başka da e, geri park sensörü var <clears throat> aracımızda. Onun dışında Bluetooth falan bağlayabiliyoruz. on altı inç yanlış hatırlamıyorsam ekranında. Ee, bir de benim gözümden görün böyle ve videoyu sonlandıralım. Ve yanlış yerden mi gidiyoruz? Hayır. Şöyle. Araç bayağı güzel bir araba. Bayağı büyük. Hatta size e, biraz gazlama yapalım yola çıkınca. sıfır altmışı görelim en azından. sıfır yüz sıkıntı çünkü şehir içinde. altmış hız sınırımız. Ee, öndeki Polo geçebilirse inşallah. Yani çıkabilirse biz de test etmiş olacağız. Evet, gördüğünüz gibi basalım şöyle. Evet, aracımız <laughs> kaydı. Yani bayağı hızlı bir araba. P O V olarak da izleyebilirsiniz böyle. Hatta P O V videoları gelmesini istiyorsanız onları da çekerim. Ee, onun dışında yeni bir araba aldım kendime. Bildiğiniz gibi on sekiz yaşındayım. Ee, Opel Astra iki bin on yedi model. Onu da e, çekeceğim. İlk arabam olarak on sekiz yaşında. Ee, güzel video gelecek yani. Ee, bir de Mercedes var. Hatta Mercedes bundan önce yayınlarım zaten. E yüz seksen var bir tane. Aracımız harbi yaslıyor yani. bir dört olmasına rağmen. Polisimiz var. Kamerayı indirelim şöyle. Evet. Sıkıntı çıkmasın sonra. Onun dışında başka pek e, denecek bir şey yok. Arabanın teknik özelliklerini aktarmaya çalıştım sizlere. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay. Son kez göstereyim şöyle Passat'ımızı. Bu arada Passat hayalimdi benim ve hayalimi gerçekleştirmiş oldum. <laughs> O kadar araba binmeme rağmen. Passat ayrı ya. Şöyle yaslıyor yani harbiden. Çok seri. Çok hoşuma gitti benim. Evet, görüşmek üzere. Bay bay.